Merhabalar arkadaşlar.
Videomuza hoş geldiniz.
Evet arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çocuklarla kaliteli vakit geçirmek için, eğlenmek için tam 10 tane video
Bizim tam arkadaşlar bizim 11 tane videomuz var.
bilmece.
Çok hızlı annemle babam.
Evet, videomuz 85 tane var. Hepsini izleyin arkadaşlar.
Çok komik.
Evet.
Hadi şimdi başlayalım videoya.
Evet. Şimdi videomuza başlıyoruz arkadaşlar. Şimdi çocuklarla kaliteli vakit geçirmek için, eğlenmek için tam 10 tane bilmece soracağız arkadaşlar.
Yok artık.
10 tane.
Yok artık.
Evet. Evet. Şimdi ilk sorumuza geçiyoruz. Hazır mısın Hira? Annen de sana yardım edecek eğer bilemezsen. Bakalım, hiç bilemezseniz ben yardımcı olacağım size.
Arkadaşlar ben çok üşüyorum bugün.
Ha, şu an üşüyor musun? Sıcak gibi sanki içeri. Şaka mı yapıyorsun?
Ya.
Bir bakayım eline. Yo, şaka yapıyor bize Hira arkadaşlar.
Ben çok üşüdüm ama.
Evet, şimdi sorularımıza geçiyoruz arkadaşlar. 30 derecede üşüyorum diyor Hira. Bize bir şaka yapıyor. Evet arkadaşlar, videomuza başladık.
Evet.
Bir evde 3 pencere. Biri yanar, biri söner. Acaba nedir?
Telefon. <laughs>
Arabayla giderken bir şey yanıp sönüyor. Neydi o?
Işık.
Evet, ne ışığı ama onun ismi?
Abi ışık.
Hani bir ışıklara geldiğimizde duruyoruz. Yeşil yanıyor, kırmızı yanıyor.
Kıyafet işi.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar sen ona hazırlan.
Evet.
Saçımı hazır mısın?
Sarı hazırdı. Kırmızı neydi?
Dur dur dur.
Oo, yeşil?
Gitti diyorum.
Yeşil düt düt git demekti değil mi?
<laughs>
Evet arkadaşlar. İlk sorumuzu Hira bildi arkadaşlar. Bu soruyu arkadaşlar evde sorabilirsiniz. Bir evde 3 pencere, biri yanar, biri söner.
Bu sayacımdır.
Şimdi ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Acaba bunu bilebilecek miyiz? İkinci videomuzda arkadaşlar. Şimdi geliyor sorumuz. Seninle gezer, senden haber eder. Acaba ne olabilir? Seninle gezer. Evet, neydi?
Telefon.
Bravo! Alkış, alkış, alkış.
Alkış Hira'ya.
Telefon.
Ne güzel bildin Hira.
Bunu ben bile bilemezdim kızım. İnan ki. Nasıl bildin? Bravo.
Ben yanlış cevap verecektim. Tam Hira doğru cevabı verdi.
Peki. Üçüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar.
O da annem söylesin onu da.
Üçüncü soruyu o zaman annesi sen sor.
Evet, üçüncü sorumuz geliyor arkadaşlar. Üçüncü sorumuz.
Renk renk paketlenir, çocukları sevindirir.
Acaba ne?
Yumur.
Renk renk paketlenilmiş böyle rengarenk paketlere sarıyorlar. Bayramda çocuklara dağıtıyorlar.
Aa, böyle yaparsın.
Şeker, şeker, şeker.
Evet, doğru mu annesi?
Ben bakmak istiyorum.
Evet. Resmi yok ki anneciğim, böyle sadece.
Evet, resmi yok. Sadece soru.
Şeker ama doğru bildin.
Ve baksanıza.
Şeker, buna konuşabilirsin. Mikrofon gibi. Öyle yapma. Ver bakalım.
Biraz limonlu şeker.
Devam edeyim ben annesi. Evet.
Limonlu şeker.
Şimdi dördüncü soruya geçiyoruz.
5'i sor istersen babası. 4 biraz.
Evet. 5'e geçiyoruz arkadaşlar. Beni daldan düşürdüler. Kor ateşte pişirdiler.
Kömür.
Evet, kömürün içinde ne pişer acaba?
Yemek.
Evet. Yemek. Başka ne pişebilir?
Kahvaltı bir şey yapacağım.
Kahvaltı. Bu belki biraz zor olabilir. Kestaneydi bu.
Evet.
Peki. Yeşildir, ağaç değil. Herkes oturur, bank değil. Acaba ne? Yeşil.
Onu ben bilmem.
Yeşilde böyle oturursun. Hatırla, Paşa Bahçe'de oturduğumuz yer neresiydi? Neydi o?
Hani bir şeyin üstünde yürümek istiyorum ben diyorsun. O mu babası?
Neyin üstünde yürüyorduk acaba? Ne onlar?
Yürüyek.
Evet, ismi ne onun?
Yürüyek işte.
Sen yürürken nerede yürümek istiyorsun? Yolun kenarında.
İyi düşün.
Neyin üstünde?
Kadın.
Kaldırımın kenarındaki yeşil olanlar. Hatırla.
O ne?
Çim. Binemedi Hira.
Nasıl bilemezsin onu Hira?
Çimi nasıl bilemedin kızım?
Çimlerden yürümek istiyorsun ya.
Hani diyorsun ben çimleri çok seviyorum. Unuttun mu?
Çok üzüldüm.
Ah, üzülmene gerek yok. Birçoğunu bildin. Bu soruyu bakalım bilebilecek misin?
O zaman başta yaparım.
Bakıyorum. Baştan mı sorayım soruyu?
Evet, baştan kim?
Tamam, baştan soruyorum. Yeşildir ağaç değil, herkes oturur bank değil.
Kim?
Evet, alkış Hira'ya. Hira'ya alkış arkadaşlar.
Da.
Şimdi başka bir soruya geçiyoruz. Dışı kazan, bunu geçiyorum arkadaşlar. Bu biraz daha zormuş. Ben giderim, o gider, içimde tık tık eder.
Ta.
Efendim?
Tak.
Evet, bravo.
Aferin sana. Nasıl biliyorsun Hira bunları?
Nasıl biliyorsun kızım?
Ha.
Benim hiç aklıma gelmedi.
Yoksa daha önce sorduk mu bunları sana?
Hiç sormadık.
Sormadı.
Sen nasıl bildin?
Vay canına.
Tabii ben.
Kalbinden. Tebrik ederim.
Kalbinden bildi. Kalbin güm güm atıyor değil mi kızım?
Hı hı.
Bir de kalp işareti yap, arkadaşların görsün. İşte arkadaşlar Hira'nın kalbi, küçük kalbi.
Delirteyim ben şu an.
Evet.
<laughs> Delirteyim.
Peki. Başka soruya geçiyoruz.
İyi dinle, güzel cevap ver.
Yemek yemiş göbekli, düdüklüsü var afilli.
Tuş.
Kuşla biraz benzer, evet. Biz mısırı neyin içinde patlatıyoruz?
Pişi tovası.
Evet, mısır kovasının içinde.
Evet.
Yemeği neyin içinde pişiriyoruz?
Hı, tencere.
Evet, alkış annesi.
Alkış sana.
Arkadaşlar Hira neredeyse tüm soruları bildi. Çocuklarla eğlenceli vakit geçirmek için 10 bilmecemiz vardı ama bazıları biraz yetişkinler, büyükler içindi. O yüzden arkadaşlar bu soruları sormak durumunda kaldık. Peki başka bir çocuk sorusu geliyor.
Tamam.
Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim 1000 tane.
Acaba?
Acaba hangi meyve olabilir? İçinde bir sürü taneleri var.
Evet.
Neydi onun ismi?
Küçük küçük boncuk gibi boncuk gibi.
Boncuk gibi.
Yani böyle işte.
Ayıklıyoruz hani böyle.
İyi düşün bakalım. İyi düşün bakalım.
Yumurta yumurta yumurta.
Hayır, yumurta değil. Kırmızı bir meyve. Kabuğu var.
Elma.
Başka?
İçinde küçük küçük böyle boncuk gibi boncuk gibi çıkıyor.
İyi düşün. Sessizce ne sana söylüyorum, duymasın kimse.
Ayıklıyoruz. Kaşıkla yiyoruz.
Nar.
No.
Evet, geldi mi şimdi aklına?
No.
Evet arkadaşlar. Hira'ya babası bu şekilde yardım etti.
Evet.
Evet arkadaşlar. Şimdi bakıyoruz başka hangi sorumuz kalmış diye.
Umarım video bitmez.
Çok mu eğlendin?
Akşama kadar çekeceğim ben bunu.
Aa, bir sürü mü çekelim istiyorsun?
Evet, akşama kadar.
Peki son sorumuza geçiyoruz. Bu etkinlik bitecek. Çıt çıtlı hamam, kubbesi tamam. Bir gelin aldım, babası imam.
Sarıyor.
Çıt çıtlı hamam, böyle çıt çıtlı hamam. İyi bak, şurada bir şey olabilir.
Sana
Acaba orada ne var?
çiçek.
Başka?
Saat.
Evet arkadaşlar. Hira saati de bildi gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Alkış Hira'ya.
Hira'ya kocaman bir alkış. Bütün bilmeceleri çok iyi şekilde bildi.
Nasıl biliyorsun Hira bu kadar?
Hepsini bildi arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki etkinlik videomuzda görüşmek üzere.
Peki.
Kanalımızı ne yapıyorlar?
Abone olmayı unutmayın.
Bir de like atsınlar, değil mi? Arkadaşlar yeni videoda görüşmek üzere.